Başkanımızın işlerinden çok memnunuz. Fakat başkanımızdan bir ricada bulunmak istiyoruz. Virüs vakası dolayısıyla marketlerin yedi yirmi dört olmasını istiyoruz. Halkımıza daha çok destek vermemiz gerekiyor. altmış beş ve üstler dışarı çık-, çıkmama yasağı olduğu için biz de evlere servis yapmamız gerekiyor. Ee, altmış beş veya üstler yasak olduğu için bizim onlara destek vermemiz gerekiyor. Ve bu yüzden başkanıma bu ricada bulunmak istiyorum. yedi yirmi dört olsa çok iyi olur ya da şu anki yasaya göre marketler kapalı olduğu için kapalı olmasa daha iyi olur. En büyük sıkıntımız şu an virüs. Bir de, e, şöyle söyleyeyim. Şok, BİM, A yüz bir tarzı, e, marketler dolayısıyla işlerimiz düştü. Bir de bir virüs, virüs muhabbeti olduktan dolayısıyla daha çok düştü ve marketlerin kapalı olması, kanun gelmesi bu daha kötü oldu bizim için. Başkanımızdan tek bir ricamız var. yedi yirmi dört olsun. Çünkü halkımıza destek vermemiz gerekiyor. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Bazı, bazı marketlerde de var. Şok'ta, A yüz bir'de olan sebze, bahtiyat tarzı şeyler bazı marketlerde de var. Tekel diye geç, geçiyor olabilir. Bazı insanlar, ha burası tekel, makarna, e, peçete gibisi, kolonya gibisi meşrubatlar burada bulunmaz diye şoka gidiyorlar. Ama tekel deyip geçmeyin. Burada bütün marketlerde her şey var.
Yok, bir başkanımızın bir şikayetimiz yok. Gereken her şeyi yapıyor, yardımcı oluyor, bizi bilgilendiriyor her konuda.
Peki şu an işleriniz?
İşler bitik, durma noktası değil, bitik yani. Ee, sokakta zaten görüyorsunuz, sokağa çıkma yasağı gibi tamamıyla işler bitik yani. Bu konuda da tabii destekler bekliyoruz yani. Bu koronavirüsten dolayı bayağı bir e, insanların bir korkusu oldu, şeyi oldu. E, sıkıntımız bu. Yani insanlarda bir kafasında soru işareti var. Ne oldu, ne olacak derken yani sorunumuz bu. İnsanlar gördüğünüz gibi sokağa çıkmıyor. Pek alışveriş etmiyor. Zaten belli bir kesim alışverişin her şeyini yaptı. Sıkıntı bu yani. Bayağı tabii çok etkiliyor bizlerin işleri. Tabii bir, bir, bir tek bizim değil, bütün esnafın işlerini etkiliyor yani. Vallahi bunu bunu artık oda başkanları, hükümet yetkilileri oturup bir araya gelip çözmeleri lazım bir şekilde. Yardımcı olmaları lazım. Esnafa da yardımcı olmaları. Kimi esnafın, esnaf şu an kirasını ödeyemez vaziyette. Sigortasını ödeyemeyecek pozisyona geldi. Bağkur'unu ödeyemeyecek pozisyonuna geldi. E, örnek vereyim, üç gün önce C L K Akdeniz benim elektriğimi kesmeye geldi. Ben on iki yıllık aboneyim. Yani on iki yıl boyunca ben ödemişim bu parayı. Yani şu zamanda bana gel de ki borcunuz var, ödeyebilecek misiniz, ödeyemeyecek. Eğer ödeyemeyeceksem yani şu şeyi de üç ay sonra öde. Ama şimdi bana buraya gelip benim elektriğimi kesmeye kalkıyorsan da kusura bakma diyecek bir şeyim yok yani. Ya oda başkanları bence şu an TEDAŞ, ASAT'lı yetkiliyle bir araya gelip en azından esnafın üstüne gitmemesi lazım. iki ay, üç aylık bir sürede gitmemesi lazım. Yani sonuçta hepimiz bir yere kaçmıyoruz. Hepimiz buradayız. Bu ülkede bizim kaçmıyoruz. Yani bu on iki yıllık ben Veya başkası bu elektriğin suyunu ödüyorsa bu adam, vatandaş kaçmıyor. Şu zamanlarda destek ver. De ki yani durumu olan ödesin, durumu olmayana da hani üç ay sonra öde, iki ay sonra öde. Ta ki şu süreçten çıkıncaya kadar. Ama sen gelip benim direkt kapıma dayanıp ben senin elektriğini kesmeye geliyorum dersen kusura bakma, ben burada art niyet ararım yani. Bu kadar basit. Ben bunu herkes söylüyorum. Bütün esnaf söylüyor yani. İnin bakın. Sosyal medyada da görüşüyor işte. C L K Akdeniz elektriğimi kesmeye geldi, elektriğimi kesmeye geldi, geldi de geldi yani. Vallahi bana iki gün önce kesmeye geldi. Ödedik internet, ödedik bir şekilde ödedik. Devam etti. Ha, yarın ne olur ne olmaz bilemez. Zaten bu gidişle de kapatırız. Yani sıkıntımız bu. Hani bunun meslek odaları Akdeniz veya birimlerle görüşmesi lazım. Yani sen benim kötü günümde yanımda ol. Ha param olsa zaten öderim ki. Ben on iki yıllık senin müşterinim. Ben Akdeniz şimdi müşterisiyim. Şimdiye kadar paramı ödemişim. Ödememiş olsam zaten kesiyorsun. Sen bana bu kötü günümde destek olmuyorsan diyecek bir şey yok. Yani bir tekme de onlar atıyor galiba. Benim anladığım bu. Onun haricinde hükümetin yaptığı çalışmalar tabii ki güzel. Esnafa ayakta kalması için kredi veriliyor, veriliyor. Bu çalışmalar gayet güzel. Zaten oda başkanları da bizi her daim bu konuda bilgilendiriyor. Elinden gelen herkes yapıyor. Bu konuda bir şey yok. Ama bazı kesimlerde özellikle C L K Akdeniz ya tamamıyla yani diyecek bir şey, bir kelime yok. Ben kendi adıma konuşuyorum. Gidin başka esnafa sorun. İskele esnafına sorun. Elektrik kesmeye kalkıyorlar ya. Böyle bir mantık var mı? Ya soruyorum, var mı ya? Başka diyecek bir şey yok. Oda başkanlarımızdan memnunuz. Yani bir şikayetimiz yok. Elinden geldiğince bizlere yardımcı oluyorlar. Bilgilendiriyorlar. Dakika başı mesaj geliyor. İşte virüsten böyle korunabilirsiniz, korunabilirsiniz. Yani bir sıkıntımız yok oda başkanları. Ama oda başkanlarından beklentim otursunlar bu C L K Akdeniz veya bazı şeylere. Ya yeri geldi bazı firmalar ayakta kalabilmemiz için ya diyor borcunuz varsa diyor parça parça verin diyor. Yani sırf şu süreci atlatabilir. Bunu yapan özel sektör firmaları bunu yapıyor ya. Ayakta kalmak için abi diyor tamam diyor sıkıntı yok diyor, yardımcı oluruz diyor. Üstüme gelip baskı yapmıyor veya bana gel diyor malını iade et. Yani hiç ben böyle bir şey görmedim. Ama nedense bu C L K Akdeniz yani üzüldüm şahsen, ben kendi adıma üzüldüm yani. Ben on iki yıllık müşterisiyim. Ona üzüldüm yani, diyecek bir kelime yok.
Sağ olsun başkanımız canla, canla başla çalışıyor. Ee, bütün esnaflarımızın bir yere gelmesi için uğraşıyor. Elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor başkanımız. Abi etkilemedi, çok etkiledi. Şu anda insanların yüzde sekseni sokağa çıkmıyor. Görüyorsun caddeler bomboş. İnsanlar çok tedirgin. Artı e, esnafların hiç sorgusu sualsiz dükkanları kapatıldı. O, o insanların ne olacak? Borçları var mı? Kredileri var mı? Çekleri var mı? Senetleri var mı? Bunlar kim ödeyecek? O çalışanların e, sigortaları ne olacak? Maaşları ne olacak? Bu insanlar hiç hiçbirisi E, evlerine bir şey alamıyorlar. Artı bu adamlara e, şu anda birkaç kişinin hep elektrikleri kesilmiş. Hiç acımasızlık yani bu kadar ne olacak bu insanlara? Yani bizim oda başkanlarımıza yukarıya baskı yapmasını istiyoruz. Yani böyle bir şey yok. Tamam, ben de dükkanımı e, kapatmak istiyorum. Sokağa çıkma yasağını herkesten daha çok istiyorum. Ben darbeler görmüş bir insan olarak seksen darbesini çok iyi yaşadım. Tamam, sokağa çıkmayalım. Yalnız bizim çekimizi, senedimizi, kredimizi kimler ödeyecek? Elektriğimizi, suyumuzu kimler ödeyecek? Buna da bir çözüm olması lazım. Ya büyük marketler aldı başını gidiyor. Bizim sağımız solumuz sarıldı. Ya şimdi insanlar gidiyor büyük markete, alışveriş yapıyor tamam. Ama bilinçli alışveriş yapmıyorlar. Orada e, bizlerin de çok ucuz sattığımız çok malzemeler var. Ya gözü kapalı gidiyor. Şimdi şimdi diyelim oraya gidiyorlar. İnanır mısın var ya, e, bir lirası eksik olsa o malzemesini bıraktırıyor. Ondan sonra biz bu insanların mesela mahallenin bakkalı, yöresel marketi, biz müşterilerimizin hastalığında, sağlığında, cenazesinde tek koşan biziz her zaman için. Ve bizim kıymetimiz hala bilinmiyor. Ben ona çok üzülüyorum. Biz elimizden gelen yapıyoruz. Şu anda ben Alanya'da e, şu anda bu koronavirüsü dalgasında e, e, altmış beş yaş ve üstü insanların sokağa çıkması yasaklandı ya. Biz de marketçiler olarak onlara e, sokağa çıkmasın diye evlerine servis yapıyoruz. Elimizden geleni yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, ve bu zincir mağazaların hala e, sınırlandırılacaklardı. Güya e, haftada bir gün kapatılacaktı. Hiçbiri yapılmadı. Habire gidiyorlar. Ve çığ gibi on bin, her, her zincir mağazanın on binlerce mağazalar oldu. Ve bunun yanında binlerce esnaf dükkanını kapatmak zorunda kalıyor. Binlerce insan aç susuz geziyor. Yazık, işsiz. Onlarca öğrencilerimiz işsiz. İş bulamıyorlar. Ne olacak böyle? Ya biz Velittin Başkanımızın çalışmasından çok memnunuz. Allah razı olsun. Çok iyi. Biz çok zor bir dönemden bu döneme getirdik Bakkallar Odası'nı. Çok iyi çalışıyoruz. Ee, ondan da biraz daha ricamı elini biraz daha taşın altına koyarak biraz daha baskılarını arttırmalarını istiyoruz. Bütün Alanya'daki sivil toplum örgütlerinin birlik olmasını istiyoruz.
Ben e, Hasan Öner. Hemen hemen bir kırk, e, kırk yedi seneye yakın bu esnafı yapıyoruz. Ben e, bu bakkal odası bin dokuz yüz doksan beş yılında kurdum.
Kurucu başkanlığını yaptım. Kısa bir süre sonra bırakmak zorunda kaldım. Çünkü benim e, işim icabı mecbur kaldım bırakmaya. Arkadaşım sağ olsunlar, e, ondan sonra gelen yönetim e, sağ olsun çok büyük bir krize sebebiyet verdikten sonra e, Veliyettin ortaya çıktı. Allah razı olsun Veliyettin'den, yani gerçekten çok büyük bir iş başardı. Şey, e, Ali abi, Ali Darı, Esnaf Kooperatif Başkanlığı, onunla beraber çok büyük bir iş başardılar. Yani bu bin beş yüz iki bin yakın esnafımızı büyük bir dertten kurtardılar. Oradan başladı zaten e, bu ışıllı, ışıltı. Fakat bugüne kadar Allah razı olsun yani hiçbir zaman e, yani memnun olmayan esnaf yoktur herhalde. Ya, e, kısaca bütün marketler diyelim daha doğrusu. Fakat e, ben vatandaşa da hak veriyorum. Vatandaş tabii e, şimdi eskiden e, ağzın tadını bilerek alırlardı bir şeyi, zevkle alırlar, keyifle alırlardı. Bu ekonomik sıkıntılardan dolayı e, kesesini düşmek zorunda. Tabii hali bizler de bir şeyler almaya çalışıyorlar. Ama mümkün olduğu kadar artık e, markayı, kaliteyi bir göz ardı ettiler. E, mümkün olduğu kadar e, keselerine göre almak zorunda kalıyorlar. Tabii onlarla keşke. E, onlar baş etme en kolay yolu. Başka bir şey yok. Sadece ve sadece mesai saatleri. Ve pazar günler kapalı. Ne yapacaklar? E, sabahleyin mesela saat dokuz veya onda açacaklar. Akşam sekizde zaman, sekizde dükkan kapatacaklar. E, diğer vakitler hiç olmazsa her apartman altında olan senelerin bir dayanağı olan bir bakkalı, tekel bayi, bir kuru yemişçiyi ayakta tutmak. En büyük, en güzel yapacaklar olay bu. En büyük baş edilecek olan bu olay marketlerle. Ya en basit örneği zaten. Sıkıştığı zaman zaten vatandaşımız ne, nereye başvuruyor? Evinin altına bakkala. Abi, amca, dayı, teyze e, neyse. Ya e, benim hiç olmazsa ertesi güne kadar idare edebilir misin? Evde eşim şunu istedi. E, bebek ağlıyor. E, biz ne yapıyoruz o zaman? Hemen ağ, düşünmeden. Abi, ablacığım, ablacığım, abicim, amcacığım, a, buyurun. Yarın verirsin veya bir gün verirsin, iki gün sonra verirsiniz diye biliyoruz. Ama e, diğer bu yani büyük marketlerde böyle bir olay olmaz. yirmi beş kuruş eksin olsa e, o malı koy, yarın gel al derler. Bizim en büyük şeyimiz o, bağlantımız o şeylere karşı. Yani bu, Türkiye, yani bu yaşantıya karşı. O TEDAŞ zaten TEDAŞ başlı başına bir bela millet için ya. Ya e, bütün e, millet yani hükümet böyle sağ olsun yani mümkün olduğu kadar eline gelmeye e, geldiği kadar bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ya TEDAŞ ya bu kadar insafsız, vicdansız olmaz ya. Adam ya yanımızdaki adam komşu ya da geliyor, keseceğim diyor ya. Ya e, hiç olmaz üç beş gün idare veya ben iki gün idare et diyor, diyorlar. Yok kesinlikle ya diyorum ben siz de iki gün sonra burada size madalya takıvermeyecekler. İki gün sonra babanız malı diye bu size ömürlük kalmayacak. İki gün sonra cenazede, taziyede, düğünde karşılaştığınız zaman o adamın suratına nasıl bakacaksın? Hiç on bir esneklik sağlayacaksın. Abi biz emir kuluyuz. O, o zaman e, işte bizim Veliyettin Başkanı yapacağı iş e, Mehmet Şahin'le ve Tiyatro Başkanı'yla birleşecekler. Ve konfederasyonla ya. Bütün e, Akdeniz, C L K ile artık bir sırf Akdeniz değil yani.
Başlı başına bir sorun olduğu için bu, direkt bana söyleyecekti, bir esneklik olması lazım. Adam bir kuruş zam olduğu zaman hiçbir şey diyemiyorsun. Kullanma diyor. Bir kuruş eksik olduğu zaman keseceğim diyor. Ya bu toptancılarla en basit mesela bu son bir iki senedir dondurmacılarda ben dikkat çektim. Ben de çünkü e, direkt girişte ben yaptığım için incelemek zorunda kalıyorum faturaları. Kar marjında muazzam bir düşüş var. Biz mesela en basit tekel yüzde on iki ile e, karla sağlarken şimdi adam yüzde dört yetmiş beş indirdiler. E, dondurmacılar mesela en büyük enerji, elektriği harcayan dondurma dolapları. Günde elli altmış parça satacaksın ki kurtarır. Onu da şu anda niye kurtarmıyor? Karı. Ya bir zaman yüzde yirmi beş iken şu anda bir baktım geçen seneki fatura inceledim yüzde on yedi buçuk yüzde on yedi iniyor. Senin dolap zaten e, Abu Mübarek, senin dolap dünyanın cereyan çekiyor. Sen e, T D Aş'ın yaptığı o e, usanmaz, bıkmaz, usanmaz zamlarla beraber takip etmen lazım. Ayarlı orantılı gitmen lazım. Arkadaşım böyle böyle bu zam yap, bu bakkal esnafımız e, geride kalmasın. Hiç olmazsa biz yüzde bir, yüzde iki artıralım diye yerde daha da aşağı çekiyorlar. Bizim esnaftan sağ olsun e, çoğu elemanlar alıp verdikleri için ama pek dikkat etmiyorlar. Ondan sonra iki gün sonra geldiği zaman e, şey, ya ben neden burada açık veriyorum? E, ne yaptım da açık veriyorum de işte bunlardan açık veriliyor. Belediye başkanı yapacağı iş en güzeli bu dondurmacılarla gidecek. Arkadaş böyle böyle bu adamların karlarını yükseltmen lazım. Bu yüzde on yedi, yüzde on sekizde bu olmaz diyecek.
Senin masken niye yok marketçi?
Ee, elli kuruşluk maske olmuş on lira efendim. Nasıl maske alayım?
Arkadaşım bak şimdi.
Heh.
Eğer öyle bir şey varsa sana on liraya satıyorsa hemen bunu bildireceksin.
Evet.
CİMER var, burada ne bileyim ben sağlık müdürlüğü var, orası var, burası var.
Evet.
Bu kurumlara bildirdiğin zaman o insanların ellerini vuracaklar.
Doğru söylüyorsun. Şu an yüz, yüz yirmi şirkete e, bu e, tahiş fiyattan dolayı ceza geldi.
Bu kadar pahalıya satamazlar. Vallahi daha az yapılıyor.
Doğru söylüyorsun.
Böyle istismar edenleri yakalamak lazım.
Doğru.
Stoklayanları yakalamak lazım.
Bu zaten bir doğal afet.
Yani
Yani yapacak bir şey yok.
bedava dağıtmaları gerekirken burada rant sağlayan çok insanlar var.
Evet. Evet, aynen rantçılar çok.
Bunları tespit edip gereken cezaları vermek gerekiyor. Şimdi bu e, marketlerin zaman zaman kapanması çok basit bir şeydir. Nedenine gelince her binanın altında işte e, bu kuruluşlar var. Biliyorsunuz zincir kuruluşlar. İsimlerini de söylemeyelim, reklam yapmayalım. E, bunlar kurulduğu sürece küçük esnaflar, işte Mehmet Bakkalımız gibi, Ali Bakkalımız gibi kapanacaktır. Çünkü rekabet etme şansları yok. O kadar sürüm alıp da satma şansları da yok bu arkadaşlarımızın.
Ben yıllardır şunu söylüyorum. Her market, bizim yani market dediğimiz bakkal diyelim. Şimdi market farklı, bakkal farklı. İşte Mehmet kardeşimiz gibi benim mesela sürekli buradan alışveriş yaptığım olur. elli kuruş eksiğim de olsa, bir lira eksiğim de olsa yarın getirir, bir günü getirir hesabıyla biz o şekilde alışverişimizi tamamlarız. Şimdi diğer zincir gruplarına gidildiği takdirde biliyorsunuz orada bir kuruşunuz eksik olsa bütün aldığınızı geri bıraktırırlar. Ayrıca bu samimiyet de yok. Mesela biz Mehmet arkadaşımla burada alışveriş yaparken de sohbetimizi de yaparız. Gereken günlük e, olayları da tartışırız, konuşuruz vesaire. Bunu zincir marketlerde yapma şansınız yok. Onun için ben yıllardır şunu savunmuşumdur. Ee, tabii maskemden dolayı beni tanımıyorsunuz. Yine de söylüyorum. Sadece marketlerin korunması değil, yani bakkalların. Burada esnaf olarak kuyumcu var, tekstilci var, şunu var, bunu var, her şey var. Restorançısı var. Belediyenin e, koruması gerekiyor. Ticaret odasıyla istişare ederek bölgesel olarak yakınlıkları korumak şartıyla işte bu bölgeye bir tane fırın yeter. Bu bölgeye bir tane tekstilci yeter. Bu bölgeye bir tane kafe yeter. Bu bölgeye bir tane eğlence merkezi yeter gibisine stratejik bir program çıkarmaları gerekmektedir. Ama bakıyorum ki aynı caddede yüz tane tekstilci var. İşin ilginç tarafı da bu yüz tane tekstilcide ayrı ayrı ürün de yok. Hepsi tek toptancıdan alıyor. Hepsinde aynı giysiler var. Ve kendi kar pastalarını, yani kar marjlarını baltalıyorlar. Halbuki programlı olmuş olsa cadde üzerinde azar azar bu satıcılardan olmuş olsa herkes daha güzel kar yapar. Herkes vergisini de ödeyebilir. Sigorta primlerini de ödeyebilir. Personelini de ödeyebilir. Daha rahat bir hayat yap, yaşar. Ama maalesef belediye burada rant peşinde, şöyle rant peşinde, işte ruhsat parası alacak. Yok ne bileyim ben gidecek ona bir ceza kesecek. Oradan para kazanacak vesaire vesaire. Bunlar zincirleme. Hepsi böyle. Bunları değiştirmek için ticaret odasıyla belediye birlikte çalışması gerekiyor.
Başkanımızın çalışmasından memnunuz ama biraz bize daha destek vermeleri için onlardan beklentimiz var. Ee, Velittin Başkanımızın bu e, özellikle halk ekmek için, bizim için e, veyahut da başka bu zincir marketlerin yanımıza yakın bir yerlerde gelip binaların altında kurmalarından biz rahatsızız açıkçası. Mesela örneğin halk ekmek belirli bir saati vardır. O saatinden yarım saat sonra kapatıyor. Ya o saati takip etmiyor mesela. yedi ise yedi, sekiz ise sekiz kapatmıyor. Adam sekiz buçukta kapa- kapatıyor. Yani bunları biraz daha takip ederlerse çok memnun kalacağız. O zincir marketleri yanımıza gelip açıyor. Bir bakıyorsun bugün yok ama bir birkaç ay sonra bir bakıyorsun yanımıza gelmiş açmış. Ya onlarda da sıkıntı var. Ya veyahut da işte belirli bir saatlerde olmaları lazım, kapanması lazım en azından. Yani bize bir şey kalmıyor yani açıkçası. Ee, Velittin Başkanımızdan özellikle istediğimiz şöyle bir şey var. Ee, İşte bu biz mesela ben burayı açmışım ama geliyor bir tekel market veyahut da bir başka market gelip hemen e, yüz metre yakınıma o da kendisi açıyor. Bu e, bunları yani bu ruhsatla falan işte e, olmaması lazım veyahut da işte bu C L K'nın e, elektriğimiz ödenmediği, geciktiği zaman gelip kesmesi, yani bunları Velittin Başkanımızdan ön, önem, öncelikle rica ediyorum. Bunlara bir e, şey bulması lazım yani. Bir alternatif bulması lazım. Hemen biz e, tarihi geçmiş öde, ödenmedi. Hemen gelip işte TEDAŞ kesiyor elektriğimizi. Bunlardan e, görüşüp daha alternatif, şu anda bu virüs dolayından, virüsten dolayı e, bize biraz daha katkı sağlamasını bekliyoruz.